Herkese merhabalar dostlarım. LBank borsasından resmi bir duyuru Aigrain'in Telegram kanalında yayınlandı. AIGRAIN artık son aşamada dostlarım. Hard cap hedefine ulaşmak üzere. Bu aşamanın tamamlanmasının ardından tam 400.000 AIGRAIN ödülü tüm katılımcılara airdrop olarak dağıtılacağından bahsetmişler. Ve hemen ardından AIGRAIN resmi olarak LBank borsasında listeleneceğini duyurdular. Geri sayım başladı diyorlar dostlarım. Bu yatırımcılar için gerçekten de çok büyük bir fırsat. Dostlarım, Hardcap'ın neredeyse tamamlandığını söylüyorlar. LBank listelemesi için ellerinden geleni yaptıklarını belirtiyorlar. Sabırlı olanın gerçekten de sabrının karşılığını alacağını duyurdular. Dostlarım, AIGRAIN 17 Ekim'de normal şartlarda listelenecekti. Ama LBank borsası Hardcap'ın tamamlanmasını istediğinden ötürü Hardcap tamamlanıncaya kadar bir süre gecikme yaşayacak. Tabii ki bu bir gecikme değil dostlarım. Bu büyük bir patlamanın ön hazırlığı. Borsaların isteklerini yerine getirmek zorundalar. AIGRAIN yapay zeka gücüyle kripto dünyasında yepyeni bir dönemi başlatacağını duyuruyor. Sabırlı olan kazanır dostlarım ve kazananlar Aigrain'e güvenenler olacak. Evet dostlarım, videomun açıklamalar kısmında bulunan linkler üzerinden sizler de Aigrain'in Telegram kanalına katılabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere 0.50 Ethereum'luk alan bir yatırımcıya 530 bonus AIGRAIN yollamışlar ve bir diğer 5 Ethereum'luk alım yapan yatırımcıya 6500 bonus ekstra AIGRAIN yollamışlar. Dostlarım, güncel haberler gelmeye devam ediyor. Telegram grubunu mutlaka takibe alın. Arkadaşlar, ön satış hala açık. Bu muhteşem fırsatı değerlendirmek için vaktiniz çok kısa. Ön satış her an tamamlanabilir. Çünkü son günlere yaklaştığımız için yüklü alımlar geliyor. Hardcap'ın tamamlanmasına gerçekten hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar, videomun açıklamalar kısmındaki bulacağınız link üzerinden sizler de Aigrain'in ana sayfasına gelerek göstereceğim şekilde ön satışa katılabilirsiniz. Dostlarım, alım yapmak için burada görmüş olduğunuz presale kontrat adresini kopyalıyorsunuz. MetaMask cüzdanı ya da Trust Wallet üzerinden ön satışa katılabilirsiniz. MetaMask cüzdanı üzerinde bulunan bu gönder butonuna basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz presale kontrat adresini de buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadarlık alım yapmak istiyorsanız bu kısma yatırım yapmak istediğiniz tutarı giriyorsunuz. Dostlarım, 1 Ethereum'luk alabilirsiniz. En düşük 0.005 Ethereum'luk alış yapılabiliyor. Ama tabii ki küçük yatıran küçük kazanır. Böylesine muhteşem fırsatı kaçırmamak için sizler de hedefinizi her zaman büyük tutun. Çünkü gerçekten listelemeye hiçbir şey kalmadı dostlarım. Hard cap her an tamamlanabilir. Sizler de elinizi çabuk tutun. Gerçekten artık düşünmek için vakit yok. 2 Ethereum'luk alabilirsiniz dostlarım. Ya da 5 Ethereum'luk alabilirsiniz. Dostlarım, 5 Ethereum ve üzeri ön satışa katılanlara listelendiği ilk gün ilk işlem yapma fırsatını sunacaklarını söylediler. Bu inanılmaz bir avantaj. Arkadaşlar, almak istediğiniz tutarı yazdıktan sonra devam et diyorsun. Ardından sizler de bu muhteşem ön satışa katılmış oluyorsunuz. Sizlerin de aigrain'leriniz MetaMask cüzdanınızda görünmesi için burada görmüş olduğunuz kontrat adresine tıklıyorsunuz dostlarım. Ardından açılan sayfadaki kontrat yazan yerin bu kısmından kontrat adresini kopyalıyorsunuz. Tekrardan MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz 3 noktaya tıklayıp tokenleri içe aktar diyorsunuz. Özel tokeni seçip buradaki ağı Ethereum Mainnet olarak seçiyorsunuz. Ardından kopyalamış olduğunuz kontrat adresini de buraya yapıştırıyorsunuz. Token zaten eklenmiş diyor dostlarım, çünkü ben Aigrain'in ön satışına katıldım. Token sembolü bu şekilde, token ondalığı 18. Sonraki dediğiniz an sizlerin de MetaMask cüzdanınızda Aigrain'leriniz bende gözüktüğü gibi gözükecek. Dostlarım, 17 Ekim'de listelenecekti. Fakat LBank borsasının hard cap şartını sunmasından ötürü listeleme biraz gecikti. Ama şuna emin olabilirsiniz. Listeleme Ekim ayı içinde yapılacak. Çünkü dostlarım, hard cap'ın dolmasına hiçbir şey kalmadı. Bakın hala söylüyorum. Gerekli araştırmalarınızı yaparak bu muhteşem fırsatı değerlendirin. Düşünmek için artık vakit yok dostlarım. Sizler de geleceğiniz için bir adım atmaya hazır olun. Çünkü böylesine muhteşem fırsatlar insanın hayatına çok nadir çıkar. Dostlarım, benimle birlikte bu muhteşem yolculuğu takip etmek için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Kazançla kalın.